Evet, merhaba arkadaşlar, bir Ark Survival bölümüne daha bölümüyle daha birlikteyiz. Ne oldu? Hop. Vurabiliyor orada ya. Neler oldu neler, ben hiç çekemedim bir süre bir video. Dersler falanlar filanlar, üniversite öğrencisiyiz. Dedim bu o arada bir, e, bir boşluk oldu. Çekeyim dedim. Ondan önce çekecektim, öldüm. Öldüm yani. Nasıl öldüm? Küçük bir tane şey vurdu bana. Böyle kuş gibi bir şey vurdu, düşürdü beni şeyden. Ee, Argentavis'ten. O arada da Karno vardı. Karno'ya kılıç da yoktu tabi. Şeyi falan bittiydi sanırsam diye hatırlıyorum. Vuramadım işte. Öldüm haliyle. Ee, şimdi işte geldik şeyle birlikte, piteyle. Bunları aldık. Karno'yu da öldürdük. Şimdi dedim Quetzal eğitemiyorum. Bari Sarko mu? Sarkolardan üreteyim. Fakat nasıl üret üretici eğiteyim? Buraya çıkabilir mi bu? Ee, çıkamaz herhalde. Ama o neler yapıyor? Suda hızlıca gidebilecek bir şey lazım. Onun içinden geçer o. Bakayım, Trike'ı aldı. Aa bak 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 bak, o da gidiyor. Bak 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 bak. Onu da alır. Ben o arada şimdi Trike'a mı attık? Hayır, nasıl lan? Onu bir kes ha. Şöyle şunu da atalım. Düşsen. Düştün mü? Düşmelisin. Hı. Şöyle bir yüksekten bakalım. Yakınımızda başka var mı?
Şöyle, oy, ayarlayamadık bir ya. Ya sen ne diyorsun sen? Sinir ediyorsun ya. Poru yavaş düşüyor gibi. Buradan et alalım. Böyle yapalım. Bunu da şimdi bekleyelim böyle. Bu da diğerine de vurabiliriz aslında biraz. on beş bu. Diğeri kaç seviye? Ya vuracağız ya öldüreceğiz onu. beş. Bunu öldürsek iyi olur aslında ya. Tehlike olmaz. Gel lan gel. Gel. Ona vur yapası. Lan oğlum. Hop. Lan vur. Çok hızlı ya. Hı. Bak ya. Sen neredesin sen? Sen ne yapıyorsun sen Argentavis sen? Bak bu çalışıyormuş. Gitmemiş daha. Şimdi Argentavis'i şey alacağım. Ya gelsene. Çıldırtma beni ya. Hay. Lan gel. Çıldırtıyorsun beni ya. Ölüyorduk yine senin yüzünden. Sen ölüyordun daha doğrusu. Neredeydi? Şurada.
Hı. Niye şey yapmıyorsun? Ha. Bunları atalım. Bunları atalım. İnternet. Ya birkaç gündür internette sıkıntı var. Gidip gidip geliyor ya. Çıldırtıyorlar. Bir günde dokuz on kere gider mi internet ya? Kaç ekleyeceksin sen? Şunu bir kapatalım. Artı yedi. on beş, yirmi iki yapıyor. Hmm. Tamam. Sen eve götürmez sıkıntı ya. Siz, sizin ne işiniz var orada? Aşağı mı düştünüz? Yukarıda da var. Ee, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bir an kayıtta şeyi unuttum. Kayıt aldık mı? Almadık mı? Abi şu hayvanı kaybetmek istemiyorum ya. İlla ki iyisini buluruz ama. Yani az kahrımızı çekmedi hayvan. Bakalım. Şimdi holo dürbün diyor. Artık şey yapalım biz ya, silah. Silah muhabbetine geçeriz de keratin çok lazım. Saldırı tüfeği. Gelişmiş mermi. Barut istiyor. Barut. Polimer, çimento harcı. Onlar da keratin ve çimento harcı ile yapılıyor. Çıldıracağım ya. Onları e, bilginiz varsa nasıl hani şey nasıl olarak hmm, keratin hangi hayvana daha iyi toplanıyor? Saber hot diye duydum. O kaplan. O kadar da şey toplamıyor fazla. Ya şu Quetzal'ı bir eğitebileydim. Şu tap e, Tapejara. Onlara da üstüne küçük evler yapılabiliyormuş. Quetzal'a göre daha küçük evler. Ona şey yapacaktım. Ondan bulup ondan bulamadım. Bunu evcilleştirelim. Bunu burada salalım. Bir dahaki bölümde Tapejara arayalım. Fakat ee, bir dakika hemen şuna bir bakayım. Tamam.
Şöyle ne yapalım? Gezelim. Seviye atladı. Ne versek? Sen onunla ağırlığa vereyim biraz ya. Dedim bin şey vereceğim. Neydi onun adı? bir K. Dayanıklılık, stamina. dokuz yüz seksen altı oldu. Tamam. Ee, şimdi ağırlığa basarım. Ondan sonra fiziksel hasara basarız. A, e, şeyde bir yedi yüz sekiz yüz yaparsak ağırlığı. Bunun başında bekleyelim. Otları değişik buraların, bataklık. Bir dahaki şeyde kunduz eğitelim ya. Ya tapejara, tapejaralara bir bakalım. Gel gel. Gel beni al. O ne be, o nasıl ses? Tapejara. O ne öyle? Allah Allah. Sen nesin? Seni öldürdük, sen havada mı kaldın? Ya da öldürdüler mi seni? Yazık. Ee, bilginiz falan varsa o keratini çok toplayan herhangi bir hayvan. Yorumlara yazarsanız zaten şurada on on beş kişiyiz arkadaşlar. Bir şeyler yardımcı olalım ya. Hmm. Bundan sonra ne eğitelim? yüz elliden elli kaldı ya. Aslında bununla Quetzal'ı eğitiriz de işte Quetzal'ı bir yerde tutmak lazım. Quetzal'ı ben ilk başta bir kere birkaç bölüm önce şey yaptım. Baydım. Eve gidip gelmeye şey yetmedi. Süre yetmedi. Şey, hmm, torporu düştü. Aşırı seri düşüyordu zaten. altı tane çiğ lezzetli et diyor. Biz üç tane koyduk. Yeah. altmışta falan. Aslında bakayım torporu daha beş yüz var. Şöyle gidip şey yapabiliriz. Bir çiğ lezzetli et olan bir hayvan.
Ne vardır ne vardır? Bronto var mı şöyle? Bronto ya da Bronto Dip, Dilipos mu bir şeyler var ya. Onlardan var mı? Ya bizim Quetzal bir K canı olmuş. Ben bunu düşürdüydüm sanırsam ya, aynen. O yüzden canı az zaten. Ben bir de buna ok mok attıydım şeyde. Ok atmayı unuttuydum herhalde. Atmadıydım aynen. Şimdi sen çok mu yüksektesin? Çok yüksektesin. Onu vuramam ya. Silah falan olsa belki. Aynen bir, bir iki bölüm sonra bir silahla deneyelim. Bayıltıcı ok yapalım. Bak şunlardan keratin çok çıkıyor. Vur. Bir şey lezzetli. İki tane de keratin verdi. Keratini çok az veriyor. Oo. Kaç olmuş? altmış, yetmiş olmuş. yetmiş diyelim ona. Al işte çıkamıyoruz. Bak. Sen nereye gidiyorsun? Su üstünde beni atmasa bile biraz önce o yüzden ölüyorduk. Ya şöyle başında beklemeyi sevmiyorum ya. Allah'tan Toroporo hızlı düşmüyor. Evcilleştiririz bunu. Aslında burada bir tane Bronto eğiteceğim. Ee, bu zinciri atacaksın şeye. Aslında olabilir ya. Bir Bronto eğitsek şöyle beş seviye falan. Quetzal buralarda zaten. Kaç dakika oldu? on dakika, on beş dakika falan oldu. Aynen bu bölümü Sarko ile bitiririz. Bir dahaki bölüm ben bir Bronto'ya bakayım. Bronto'yu evcilleştiririm. Sen öyle şey yaparız. Benim gözüm kör olmuş. altmış beşmiş o. Rahat görüyorum da. Allah Allah. Ee, bunun adını ne yapalım? Bu bölümün. Sarco nasıl evcilleştirilir?
Ya da Sarco nasıl evcilleştirilmez? Şöyle bir gidelim. Şöyle şunumuzu da alalım. Quetzal buralarda mı? Quetzal olarak geçiyor ama ayağım uyuştu. Olmaz, olamaz, olabilemez. Ya şu çok yüksekte uçuyor. Ben bir kere gördüm bunun yerde yürüdüğünü. Dağda görmüştüm. Evin oradaki kışlık dağda, şey kışlık dağ ne? Ee, buzul dağda. Ee, bundan sonra kunduz mu? Ben bir Bronto'ya bakayım aynen ya. Ama eve gidip zinciri almak lazım. Bakalım. Kaç oldun? yetmiş iki oldun. Ben sana bir çiğ et bulayım. Çiğ şey et. Şunu beş yapalım. A. Pardon E. A nereden çıktı? Ne oluyor? Sarko. Sarko'nun şeyini burada da yapabiliriz herhalde, değil mi? bir K da canı var. Argentavis'e bakıyormuşum, pardon. Sarko'nun da beş yüz K canı var. Lan iki tane yedirdim, nasıl? dört yüz yetmiş yapıyor. Ee, Sarko. Burada değil, burada o zaman. Ya da açmadık. Sarko. Lif çimento harcı. Abi o çimento harcıyla ne şey yapıyor? Ne işiniz var ya? İşiniz. Ne işiniz var? Şöyle bir çiğ lezzet bulacak bir şey de yok ki. Şurada bir şu büyükten vardı gerçi. Bunu kesebilir miyim? Bunu kesebilirsem güzel olur. Büyük bir şey vardı. Haydi bakalım. O burada bir tane. Aha, şunların şu şeyde aa, timsah var. on dört seviye bir K canı var. Şu ne? Sarko mu? Tanoba. Şu yılan. Ay, hiç sevmiyorum abi ya. Bizden çok var. Oo, iyi vuruyor.
Şöyle birisi saldırmadan çiğ lezzetli et. Hemen saldırıyorlar. Siz gelin bakayım. sekiz kitin. Sen kaç seviyesin? Sen kaç seviyesin? yedi. Seni de keseriz birazdan. Belki yani galiba herhalde. Neredeydi bizim eleman? Diğeri gelmesin bu tarafa doğru. Gelme kardeş. Gelme. Oradan buraya o kadar geldim mi ben ya? Ay. Üç tane almışım. Tamam, bunları evcilleştirir ya. Ay. seksen olmuş zaten. Bir tane yarısı evcilleşir herhalde yani galiba. <laughs> Böyle bunu söylemeyi seviyorum ya, herhalde galiba. Şey vardı. Kemal Sunal'ın filminde vardı sanırsam. Herhalde galiba. Ee, şu bölümleri şu bir iki gün çok aksattım Ark Survival'a. Günde iki tane, hatta üç bile olabilir. üç tane atmayı düşünüyorum. Ee, süreler ne kadar şeylerin? Bunların dört dakika. dört dakika. Neyse dursun onda. Ya sen nereye gidiyorsun gez. Şunu kesebilir miyiz? Keselim şunu. Sen gel. Hadi bakalım. Geçen buzulda şu orangutan gibi şeyden gördüm ya. Benim ne işi var onun burada? Buzulda dolanıyordu. Seni ne yapalım? Seni yukarı çıkaralım Sarko. Çünkü bakayım. Şöyle kapayalım. Uzağız. Eve aşırı uzağız. Şu şey dağın o tarafa doğru da taşınacağız büyük ihtimalle, şu taraflara doğru. İşte Quetzal'ı sırf o yüzden yapmayı istiyorum.
Hatta bir kunduz eğitip tahtadan evler yapsam oraya, tam kunduzların olduğu yere yapacaktım. Böyle gölet gibi etrafı güzel çevrilebilir bir yer var. Hop abi şunun tüyleri müyleri harika ya. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bir teknik aksaklık mı diyelim? Başka bir şey mi diyelim? Ee, ya kesmem gerekti. Ee, eğittik sanırsam. Eğittiydik en son. Aynen. Şekil. Bakın Sarko. Ne haber Sarko? Sırf Sarko'yu göstereyim diye. Sarko toprağım ne haber? Görünmüyor neyse. Arkadaşlar ben o iki bölümü birleştireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir dahaki bölümlerde yeni yeni dinozorlar şeyler evcilleştireceğiz. Kendinize bak, iyi bakın. Esenlikle kalın. Beğenmeyi unutmayın.